Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar talihsiz bir olay geldi. Bakalım arkadaşlar, sonunda Levri ile Lovri geldi. Gördüğünüz üzere Levri ile Lovri. Arkadaşlar çok mutluyum. Levri ile Lovri geldi şu an. Şu an Levri ile Lovri geliyor ve yedinci gün diyor. Peki Brawl Pass ne zaman bitecek? altı gün yirmi üç saat. Yani yedi gün sonra. O zaman yedi gün sonra Levri ile Lovri Brawl Pass'e mi gelecek? Arkadaşlar ama Brawl Pass'e e, artık karakter böyle özel karakterler gelmiyor. Artık kostümler geliyor. Gördüğünüz üzere Brawl Pass Plus falan geldi hatta. Arkadaşlar, arkadaşlar bu benim kendi hesabım değil tabii ki de. Ee, bu benim ana hesabım arkadaşlar. İsterseniz arkadaş etmek için bu şeyi arkadaşlar size gösteriyorum. Arkadaş etmek için şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte kasabiliriz. Benim gerçek yaptığım şey on dört K arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz üzere on beş otuz altı alimiz var. Arkadaşlar ee, bana YouTube'da mesela bir tane shorts videosu attım. Yorumlara yazın. Abi ben on beş otuz altıya katılmak istiyorum. Kulübüne girmek istiyorum yazacaksınız. Kanalıma abone olup bildirimleri açacaksınız. Ve o zaman bu kulübe sahip olacaksınız. Gördüğünüz üzere seksen üç K'lık, yirmi bir K'lık, on dört K'lık. Arkadaşlar bu da benim es- kendi hesabım.
Feel the surge!
Arkadaşlar kendi hesabım. Bakın gördüğünüz üzere kırk sekiz tane karakterim var. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Surge'üm yirmi iki. Arkadaşlar bugün eğer yaparsanız e, arkadaşlar bugün ana hesap kasacağız. Bugün Brawl Edit'ler de gelecek arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar benim bu hesabım çalındı. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Şimdi ablamın bir tane eski hesabı vardı. Ben onu on beş otuz altıya çevirdim. Artık buradan bir video çekeceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bütün abonelikler buraya gelebilir arkadaşlar. Hesabım artık gitti. Hesabımı silmişler. Arkadaşlar o zaman e, arkadaşlar hemen oynayalım. Hemencik oynaya bastım. Bu arada bu gerçek Brawl Stars arkadaşlar. Ben Null Brawl. Arkadaşlar bu videoyu Ya, e, şey arkadaşlar, eğer beş yüz abone olduğunuzda Null Brawl nasıl yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar bin abone Happy Mod nasıl yüklenir onu da göstereceğim. O yüzden kanalıma abone olup şu an çok kötü oynuyor ama yemezler arkadaşlar. Şu an öldürdük, kazanıyoruz. Arkadaşlar bir de yorumlarda abi sen çok iyi oynuyorsun. Tamam, bitti. Evet. Şu an Edgar benim üstüme Edgar Şimdi gelsin. Gelsin şu dog. Dog gel lan buraya. Aga be, alamadım turu arkadaşlar. Arkadaşlar o sinyal ne? Arkadaşlar şu an Spike sinirlendi. Spike geliyor. Spike. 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 Hadi. Let's go. Yine mi? Bu dog beni çok fena eder yalnız. Dog gelsene oğlum. Oğlum gelsene. Alamadık ya. Kaybettik. Arkadaşlar gördüğünüz şimdi karakterlerimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bana görev vereceksiniz ama elmas görüyorsunuz. Ee, <laughs> arkadaşlar gördüğünüz üzere on altı elmasım var. Para yok cepte. O yüzden arkadaşlar. Mesela mesela eğer kill yapamazsam karakterimi düşüreceğim gibi şeyler. Arkadaşlar Colette, Colette arkadaşlar efsaneden çıkardım.
Have much fear, Mortis is here.
Arkadaşlar Mortis çıktı bana zaten. Mega arkadaşlar eskiden mega kutudan çıkarmıştım arkadaşlar. Bunu da küçük kutudan çıkarmıştım. Delirmiştim. Arkadaşlar Kitty e, Kitty'den çıkardım arkadaşlar.
Where, where, where did that small red dot go?
Kitty şey e, efsaneviden çıkardım. Efsaneviden çıktı arkadaşlar. Surge zaten vardı. Arkadaşlar Surge şey oldu. Yani şu an dört tane efsanevim var. Şimdi arkadaşlar dur bir dakika. Benim bu kendi hesabım nerede? Benim şimdi ana hesabım var. Ana hesabımda kaç tane efsanevim var ona bakalım.
üç tane. Ama gizemliler çok bende. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane gizemlimiz var. Arkadaşlar ee, ben size sadece haber vermek için yapmıştım. Sizlerle e, birkaç tur oynayacağım arkadaşlar. E, size anlatmam gereken şeyler var. Arkadaşlar e, bu arada hiç abone kasamıyorum. Arkadaşlar e, şimdi lütfen kanalıma abone olun. Açın. beş yüz abonede Null Brawl'ın nasıl gelir? Happy Mod'dan paralı Minecraft falan yükleme, yükleyemeyenler oluyor. Paralı Minecraft'ı yükleyebiliyoruz arkadaşlar. A P K virüsü bile değil. A P K değil. Mesela şu an Jacky ölecek. Jacky dur yanıma geç şöyle. Heh. Tamam, sen şuraya dur. Arkadaşlar bakın. Jacky de güzel karakter. Şu an iki versus bir atıyoruz. Şu an bak şurada. Şu an hiçbir roketini bana değdiremedi. Çünkü ben nişan alıyorum. Şurada mı? Bakın ölmemem lazım arkadaşlar. Gel yanıma. Aha internet çekmiyor. Allahu Ekber olacağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkadaşlar az önce internet çekmedi.
Let's go kick
Nedense arkadaşlar artık. Arkadaşlar e, bir tane bizim internetimiz kötü kötü değil. Kötü. Allahu Ekber. Allahu Ekber olacağım. Tam Nita gitti. Ama ben de öleceğim. Şu an Edgar var. Şimdi zaten aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce size şey, bir şey söyleyeceğim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar video atmak için emek veriyorum. Bakın hesabımız da çalındı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ender verdi. Aha elli şey verdi. Bakın arkadaşlar elli, elli şey verdi. yüz seksen üç oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar. Bay bay.